Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Gs8 akıllı saatimize duvar kağıdı veya kadran nasıl yükleyebiliriz? Bu videomuzda hızlı bir şekilde bunu göstereceğim sizlere. FitPro uygulamamıza girdik. Buradan arama ayarlarını tıklıyoruz. Ve burada görmüş olduğunuz hazır kadranlardan birini yükleyebilirsiniz. Şimdi herhangi birini seçelim. Anladım dedik ve yükleme işlemi başladı. Yükleme işlemi tamamlandı. Şöyle saati yaklaştırayım. Bu arada yeni yükleme sonrasında saatin açılıp kapanması normal. Şimdi galeriden nasıl fotoğraf ekleyebiliriz onu göstereyim. İstediğiniz herhangi bir fotoğrafı seçtikten sonra ayarlamasını yapıyorsunuz. Ve yükle dedik. Yine anladım diyoruz. Yükleme işlemi başladı. Yükleme işlemi bitmek üzere. Saatimiz açıldıktan sonra yüklemeyi yakından göstereyim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.